Dizinin yeni bölümünde Orhun suçlamalardan kurtulmaya çalışacak. Ancak Orhun gerçekleri ortaya çıkarmayı başaramayacak. Çünkü en son bölümde Afife bir şey söylemişti. Neva'nın gerçekleri bildiğinden bahsetmişti. Orhun ise Neva'nın peşine düşmüştü. Neva için işler iyiye gitmemişti. Kendi tuttuğu kiralık katil onu vurmuştu. Neva'nın ölerek diziden ayrılacağını söyleyebiliriz. Son olarak da Orhun ile Hira için sancılı süreç başlayacak. Onların peşinden büyük tehlikeler gelecek. Esaret dizisini sevenler yorumlarda kendi düşüncelerinizi yazmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere.